Hep bayır yukarı verdik biçerlerimizi. Bayır yukarı bana mısın demiyor biçerlerimiz. O yönden hiçbir sıkıntımız yok. Artık eve gidiyoruz biz de. Önümüzde babam var. Onun da önünde dedem var. Dedeme hem römorku taktık hem de biçerlerimizin tablosunu taktık. Onunla beraber götürüyor. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şu an Örey köyüne geldik. Kendi köyümüze gidiyoruz. Yani bakalım yoldayız artık. Buranın da biraz yolları dar. Yani böyle bütün köylerden geçiyoruz. Ama bütün köylere bakış her zaman kendi köyümüz bir tık daha önde oluyor. Daha güzel geliyor bize. Artık kendi köyümüz diye mi bilemem ama sanki bizim köyümüz yani daha güzel. Araba da geliyor şimdi. O konteynere dikkat et. Artık neredeyse buğday sezonumuzu bitireceğiz. Yani komple sezonu bitireceğiz bakalım.
Yarın son.
Yarın son. Yarın da bir biçtik mi 20 dekar. Artık son. Hayırlısıyla artık onu da biçeriz. Bir arıza çıkmadan. Sonra da uzun köprüye götüreceğiz makineye. Bir kontrol ettireceğiz. Değil mi?
Aynen.
Randevumuzu alalım. Köpek. Az daha çiğniyordu köpeğe.
Köyümüze 7 kilometre gibi bir mesafe kaldı. Artık yani 7 kilometre gideceğiz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, kafanıza takılan herhangi bir soru varsa da yorum yapmaktan çekinmeyin. Elimizden geldiğince abimle beraber cevap vermeye çalışıyoruz. Bizden bu kadar bu videoluk. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça.